Şimdi, şimdi arkadaşlar, ha bizim gelişime bun, bunların mâni olması mümkün değil. Biz yola çıktık. Biz burada ilk toplantımızı, eğitim toplantımızı yaptığımız zaman üç yüz tane arkadaş vardık burada. Bugün binlerce arkadaş üç gün burada eğitildi. Ya üç tane ayrı otelde kaldık. Bir tane otel bizi almadı. İki tane de almadı. Şimdi bu gelişin önünde bunlar durabilir mi? Durabilir mi? Ha. Bunların efendim gidişi o kadar tantanalı olacak ki arkasından millet davul çalacak. Ama hocam bu anayasa paketinin çıkışında veya anayasanın referandum oylamasında millete çok şeyler vererek ya alırlarsa, vallahi de o anayasa da kurtarmaz bunları, billahi de. Yeminle konuşuyorum. Kurtarmaz bunları. Ama bu millet, bu millet feraset ehlidir. Ferasetini zamanı geldiği zaman ortaya kor, futbolcunun böyle doksandan hiç beklemediği bir anda gol atması gibi golünü atar. Böyle bir millettir. Anlaştık mı?